Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of War 2 yani Çağlar Boyu Savaş 2'de Raspin the Rancid, tabiri caizse Kazıklı Godoş'u yeneceğiz. Yeneceğiz diyorum çünkü hiç zorlayacağını sanmıyorum. Mikrofonu ayarlamaya çalışıyorum. Aa, okumayı unuttum. Diyor ki hakkında bilinmesi gerekenler. Onun karanlık büyüsü ee, ne? Bir dakika. Onun karanlık büyüsü, karanlık değil. Onun karanlık büyüsü kullanmış olduğu birlikleri olabi olabildiğince en güçlü şeye dönüştürüyor. Öyle bir şey. Yaklaş ve benim okuyamadım lan, bir dakika. Yaklaş ve benim şeyimi izle. Karanlık büyümü izle diyor. Napolyon'dan daha kolaysın kardeşim. Çok konuşma. Sana ben bir mamut katapult yapıştırırım burada. Evet, bu boss'u yine çok fazla kesmeyeceğim. Zaten çok zorlaşmaya başladı artık. Ama yine Napolyon bundan daha zordu. Hem bunun başladığı çağ da bana daha yakın. Hani Napolyon'a kıyasla. Hiç zorlamayacak. Bu arada istiyorsanız boss'lara no damage de yapabilirim. Hani derseniz ki işte şu boss'u tekrar oynayıp hasar yeme falan, onu da yapabilirim. Ben bir tane daha defans alacağım. Ne alsak ne alsak. Mamut mu alsam lan? Diyeceğim iki tane mamut boş olabilir. Egg aldım. Oraya Egg menzili kaç lan? Oo, Egg Rifle'ın range bayağı yüksekmiş. Ben bilmiyordum. Bir yandan mikrofonu ayarlamaya çalışıyorum. Neyi arttırsam, parayı arttırayım mı? Oo, bayağı güzel şey geliyor. XP geliyor. Çünkü çok güçlü askerler öldürüyoruz. Hızlı bir şekilde çağ atlayabiliyoruz. Bu güzel bir şey bizim için. Derken evet, adam armor yolladı ama sıkıntı değil. Bizim defansımız var. Hemen şuradan hatta para kazanmayı verelim. Hatta support damage'i arttıralım. Şu an range'li bir işimiz yok çünkü. Damage arttıracağım sadece. O rakip güzel vuruyor. Cidden güzel hasar veriyor şu an. O yüzden infantry'mizin, hatta bu bölüm infantry üzerinden gitmek çok mantıklı olmayabilir.
Rakibin bulunduğu çağda çünkü hasar veren çok fazla asker var. Armor üzerinden gitsem daha iyi olabilir derken çok fazla kuş basmış. Kuşbaşı diyecektim. Kusbaş ney? Çok fazla kuş basmış. Doğrusu bu. O özel güç kullandı. Yer mi Anadolu çocuğu? Şu paraları da biz alalım. Güzel olur. XP'yi de al. Helalsin. O range. Range güzelmiş. O zaman şöyle. Taktik şu arkadaşlar. Şimdi bu vuracak. Oradan vuruyor. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi ikisi birden vuracak. Taktik süper. Böyle böyle yeneceğiz bunu. Parayı arttıralım. Parayı şimdi fulllemeyeceğim. Fullleyeceğim ama şimdi değil. Artık infantry'lere bir güç verelim biz. O zaman rakip çağ atlamadı henüz. Bu güzel bir şey bizim için. O orada şunu açacağım. Bunu yükselteceğim. Çok fazla anti armor yollamış. Allah'tan armor üzerinden gitmiyoruz. Hatta şu büyücüler bayağı çok vuruyor görmüş olduğunuz gibi. Sen bir range'i yükselt. Şimdi bak bak bak, hadi üçü birden vuracak şu an. Bir tane atsam. O rakip çağa atladı. Evet, rakip çağa atladı gördüğünüz gibi. Videoyu başlatınca esneyesim geliyor, kapatınca gidiyor. Şu an burada bir savaş dönüyor. Oo, bayağı vuruyor, bayağı vuruyor. Sıkıntı küçük, sıkıntı küçük. Ben artık bununla maxlayacağım. Anti-armorları da yükseltelim derken güzel zamanda yükselttik, armor yolladı. Mamut'u sat. Ya hiçbir işe yaradığı yok. Onun yerine Golden Eagle alalım. Bu şunu da sat, Golden Eagle al. Tamamdır, defansımız güçlendi. Evet, yeni çağa geldi. Çok güzel. Rakibim başladığı çağa şimdi geldik. Hiç fark etmez, hiç fark etmez. Rakip uzay çağına geçmeden önce güzel bir defans kuralım. Şivem koyuyor, fark ettiniz mi? Güzel bir defans dedim az önce. Güzel bir defans kur... Bir dakika. Rakip uzay Tövbe yarabbim. Rakip uzay çağına geçmeden önce kulemize güzel bir defans kurmalıyız ki sıkıntı çekmeyelim, değil mi? Neyi yükseltsem? Artık armorlara da güç verelim. Yapacak bir şey yok. Böyle ilerleyeceğiz artık. Rakip çok güçlü şeyler yollu. Oha, bu kadar da çok armor yollamazsın lan. Oo, aynı anda özel güç bastık. Olsun, paralar bana kaldı burada. Hiç sıkıntı yok. Bakalım, rakip çok güçlü cidden.
O şu top sıkıntı. Armor basamam şu an o top ölene kadar. Lan ne ara öldürdün? O zaman şöyle. Artık taktikli ilerleyeceğim. Ne yapabiliriz? Armorumuzun özelliklerini yükseltelim. Oo tamam. Armorlara deli oldu şu an. Deli. Manyak oldu. Oo tamamdır. Hallet. Bitti bitti. Burada biter. Uzay çağına geçmeme gerek kalmamış bile olabilir. Çünkü rakip uzay çağına geçse bile ben bunu alırım. Tanklarla falan. Çok fazla armor yolluyor olsun. Bizim armorumuz daha güçlü. Şuna bak. Hani onun armorun hasarıyla benim armorumun hasarı hiç orantılı değil ve aynı çağa geldik derken çok hızlı mı kazanıyorum? Şöyle bir tane small cannon koyalım. Lütfen çağ attı çünkü çok kolay olursan kazanmanın bir anlamı kalmayacak bu sefer. Cidden şu an rakip çağ atlasın. Teşekkürler. Hani defans kurayım da bari bir uğraşıyormuş gibi gözükmek için bir şeyler yapıyorum şu anda. Hani zorluyormuş gibi dursun diye bir şeyler yapıyorum. Hani videoyu kırpmasam 8,5 dakika sürecek şu ana kadar. Evet, defansı izleyelim biraz. Yani idare eder. Umarım zorlar rakip bizi. Çünkü bu oyunun en kötü yanı çok kolay olması. Videoyu başlatana kadar hiçbir şeyim yoktu. Videoyu bir başlattım, beni esneme tuttu. 2 dakikada bir esniyorum. Şimdi burada nasıl bir taktikle ilerlesek? Ben artık bir tank, armor bir şeye basayım ya. Ben burada artık bir yanlışlıkla bastım. Artık şöyle yapalım. Supportumuzun damage'ini bir yükseltelim. Oo, support iyi vuruyor. O bombacı, bombacı, bombacı sıkıntı, bombacı sıkıntı, bombacıyı öldür. O direkt bir tane tankı erittiler zaten. Şu bombacı çok sıkıntı arkadaşlar. Arkadaş, arkadaşlar. Pırtıgü. Anti armor cidden sıkıntı. Çünkü armor yolluyorum şu anda. O zaman bizde o hayır hayır hayır. Özel güç basmayacağım. Savaşmak istiyorum onunla. Ha, kolay öldü zaten derken oha be reis be. Oo, oo, oha full derken Ya şimdi sen anti-armor, sen bastığın anti-armor olduğuna mı inandın lan? Şimdi sana bir anti-armor göstereyim ben, bekle geliyor. Geliyor bak. Bak şu range'e bak, range'e. En uzun range. Oğlum çok saçma lan. En uzun range neden anti-armor'da var? Neyse, sorgulamayalım. Çok fazla tank yollamaya başladı. Olsun. Bizde de anti-armor var. Para full mü? Para full. Şuna bak be. Tam diyecektim ki şuna bak be. Adamın armoruyla benim infantry'm kapışıyor. O kadar uzun boylu değiliz. Heh, şimdi senin gözün bir anti Oo, oo. Uzağa çağına da geçme la bir anda. Böyle sürpriz oldu. Bizde de asker var ha bak. Düşündüğümden erken bastı. Evet cidden. Oh tamam, en azından orada bir parasız kaldım. Ufak bir endişeye düştüm. Tamam ya, az buz birazcık da olsa eğlendiriyor ya. Yani birazcık rakip beni eğlendirsin diye uğraşıyorum şu an, biliyor musunuz? Gerçekten çok kolay. Hani şu an videoyu durdurmasam bir 11. dakikadaydım. Ha, 11. dakikaya girmişim zaten. 12. dakikadaydım şu an videoyu hiç durdurmasam, öyle söyleyeyim yani. Sadece esnediğim yerleri durduruyorum. Şu anda da olduğu gibi. Evet, ben esnerken yeni çağa gelmişiz. La hiçbir şeyim yoktu. Videoyu bir başlattım, esnemeye başladım. Şimdi ben buna God Sword kullanmak istemiyorum. Ne yapabiliriz? Tank arkası bir Matrix full bundan. Taktik süper. Her şey full mü? Her şey full. Her şey full, güzel. Şunları da satabilirim. 3000 bir şey gelecek. Tamamdır. Harçlık. Burada basmayacağım bunu ama aslında rakibin kulesine hasar versek şu an güzel olabilirdi. Önce şunu bir açayım da. Esnemek dışında videoyu durdurmuyorum ya. Neden bu kadar çok esniyorum onu da anlamadım. Sanırım konuşmak insanı yoruyor. Ben burada bunu basarım çünkü artık rakibin kulesine bir güzel damage verelim de bir içimiz rahatlasın, değil mi? Hatta şöyle anti-armor şey, bir şey diyeyim mi? Bence Godslord kullanmadan ben bunu kuleye alırım ya. Diyeceğim çok güçlü bir defans var. Vazgeçtim, alamam.
Şu defans olmasa zaten var ya her şey güllü. Aa, bayağı para birikmiş. Burada da artık basalım bir zahmet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Aa, ben bunun kulesine hasar verdim. Tamamdır. Sen öldün. Bak hani görmüş olduğun gibi ben bu adamı kullanmasam bile her türlü seni alırım. Uzun sürer ama alırım yani. Bunu da sana göstermiş oldum. Defansını güçlendirirsen iyi olur derken teşekkür ederim. Defansını güçlendirdin ki hani seninle kapışabileyim. Şu güçlü askerim seni çok yıpratmasın da adam akıllı bir vs atayım seninle. Hatta şöyle bir şey yapacağım senin için. Oh tamam, ikinciyi vuramadı. Bak bak bak. Keko musun oğlum? Niye bıçak atıyorsun? Evet. Şimdi senin ben bir gücünü ölçeyim. Ne kadar güçlüsün. Güçsüzsün. O zaman ben sana şöyle bir klasik taktik. Tamamdır, bunlar seni öldürür. Az önce bu orduyu da senin ben karene hasar verdim. Bunlar seni öldürür. Görmüş olduğunuz gibi iyi vuruyor aslında. Hani şu asker çok güçlü çünkü Armored Combat Suit. Ama yani yer Anadolu çocuğu. Artık final boss'lara geliyoruz ve artık Wolfanator'a çok yaklaştık. Çok heyecanlandım şu anda. Resmi de Rancid'i de yendik. Bugünlük de bu kadar olsun. Evet, video 15 dakikayı geçsin de hani kanalı onaylatayım artık diye Napolyon'la biraz oyun oynayacağım. Siz bir dur. Siz bir dur ne lan? Siz bir durun. Ne yollasak, ne yollayayım? Allahu Ekber. Bakalım 1 milyon tarımalı versus Napolyon. Aslında bu tarz videolar da çekebilirim ben şimdi aklıma geldi de. Güzel içerik çıkar. Arkadaşlar bu hack modunu öneriyorum. Hem ucuz hem de çok güzel bir mod. Bakalım 10 tane taramalı. Bir Napolyon diyecektim. Bak şivem kayıyor. Napolyon'u alabilirmiş arkadaşlar. Napolyon da kolaymış be. Hatta aynısını bu elemanda da göstereyim. Her zamanki gibi hack modunu açmayı unuttum. Ya her seferinde şuna basmamız gerekiyor. Biraz kötü olmuş.
Yani zevk olsun diye şunları da maxlayacağım. O direkt maç izleyelim bir dakika. Bu biraz daha mı kolay sanki? Yo lan, bunun canı iyiymiş. Bunun canı harbi bir tık daha fazla gibi geldi bana. Ama yine yok lan, Napolyon birkaçtan daha öldürmüştü. Bu biraz daha kötüymüş. Bugünlük de bu kadar.